Beni yabana baktım ya.
Evet, ortadan
Ne yapıyorsun?
Çantanın yan gözünü atmış onlar ya. En alt orada görünüyor yeşil.
Ne yapmış?
Görünüyor yeşil yeşil ya. Bak orada bir tane daha var orada. Tek mi? Ha, bak. Gördün mü? Kaç tarihinden kalma bunlar? Tarih.
Ya bu da yeni daha bir hafta oldu.
Değil mi?
Kutu da vardı, kutuyu bulamadım.
Yok, sarımsak yok. Şey, yani.
Yedek şarjör, parfüm, ağrı kesici, diş fırçası.
Çocuklar boşaldı.
He, arabada, tam kendi arabamda. Ben o şey alayım. O, o var ya ateş ediyor araba.
Ne yapayım?
Ne markası onun?
Ben alsam benim oğlan iki günde bitirir abi.
O. Oğlum bir şey ya.
Meşhur olacaksın ha.